Bu videoda size LunarCrush sisteminden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu sistem bildiğiniz CoinMarketCap gibi bir şey. Yani kriptolarda ilgili haberler var. Kriptolarda ilgili alarm kurabiliyorsunuz. Grafiklere bakabiliyorsunuz. Zilliqa'nın bir tokenidir. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen bir tanıtımımıza geçelim. Size vereceğim link üzerinden karşınıza böyle bir kısım karşınıza çıkacak. Login register diyeceğiz. Buraya e-postanızı yazacaksınız. E-postanızı yazdıktan sonra mailinize kod gelecek. O gelen kodu buraya yazmalısınız. Bazen hesabınıza mail gelmeyebilir. Yeni bir sistem olduğu için arkadaşlar. Hemen şuraya mailimi yazayım. Siz girişi, ilk girişinizi yaptığınızda yirmi beş puan buradan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Devam et dedik. Şu üst kısımda görevler olacak arkadaşlar. O görevleri yapacaksınız. Ben onları yaptığım için size gösteremiyorum. Arkadaşlar şimdi buradan şu kısma geldik. Buradan Settings, Settings'ten Account. Şu kısımda Twitter'ınızı bağlamanızı istiyor. Twitter'ınızı bağladığınızdan da puan kazanacaksınız. Dashboard dedim. Buradan referans kısmını göstereyim şimdi. Referans kısmına bir kere tıkladınız. Buradan fotoğrafı indirebilirsiniz. Ee, diğer seçeneklere tıklayabilirsiniz ya da Twitter diyebilirsiniz. Sistem bazen böyle hata verebilir arkadaşlar. Ama önemli olan burada devam etmek. Evet arkadaşlar, buradan şunu kopyalayabilirsiniz. Yani arkadaşlarınıza gönderecekseniz de şunu kopyalayabilirsiniz. Her, her başarılı arkadaşınızdan beş puan kazanacaksınız. Tweet deyin arkadaşlar. Yapmamız gerekenler işte böyle sosyal medya görevleri. Şimdi buradan dashboard kısmına geleceğim. Referansları da yaptığımıza göre arkadaşlar burada da e, diğer kısımlar olacak. Buradaki işlemleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten günlük olarak aynı işlemleri yapacağımız için sorun yok. Şimdi burada haberler var alt kısımda. Herhangi bir tanesinin üstüne tıklayacağım. Şuradaki linke bir kere tıklayacağım arkadaşlar. Link dediğimiz kısımlar bu kısım oluyor. Linklerden de puan kazanacağız. Biraz şöyle aşağıya geldim. I O T A yazıyor arkadaşlar. Oraya bir kere tıkladım. Şuradan favorilerimizi ekleyebilirsiniz. Bunlar da puan veriyor arkadaşlar. Zil işaretine bir kere bastım. Şuradan örnek veriyorum. Shiba Inu diyelim. Next dedim. Next dedim. yüzde elli arttığına dedim. Onayla. Pardon, popülerliği yüzde elli olduğunda kaydet dedim. Bu kadar arkadaşlar. Dashboard'a tekrar geldim. Buradan dediğim gibi farklı bir haberlere bakabilirsiniz. Şuraya tıklayacağım. Bir kere tıklamamı yaptım zaten. Ethereum'a geldim. Şu işaretlere de basabilirsiniz arkadaşlar. Yapmamız gereken işlemler şimdilik bu kadar.
Tweet dedim. Kapattım şunu. Dashboard'tayım. Arkadaşlar o kadar işlem yaptım şimdi. Yani sizle beraber o kadar işlem yaptım. Puanlarım yansımadı. Puanlar bir süre, bir süre sonra yansıyor arkadaşlar. Bu puanlar da şurada gördüğünüz gibi Lunar tokenine dönüştürülecek. Lunar tokenlerinin de çekme işlemini şimdilik göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, yeterli kadar benim de puanım yok. Ve hiçbir Lunar puanlarım lun, ve puanlarım Lunar tokenine dönüştürülmemiş arkadaşlar. otuz beş Lunar olduğunda çekim yapacağız. Bir Lunar on dolar arkadaşlar. Yani otuz beşi ne kadar yapıyor? üç yüz elli dolar gibi bir para yapıyor. Ben bunu direkt dönüştüreceğim arkadaşlar. Farklı coinler alacağım. Dileyen kendisi de tutabilir arkadaşlar. Ekstra araştırma yapabilir. Dediğim gibi bu bizim ilk videomuz. Bununla ilgili ikinci bir video da çekeceğim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar.